Yatırım Kulübü'nde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Değerli konuğumla başlıyoruz. Eleman nokta net C E O'su Murat Günay bizlerle birlikte. Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Şimdi iş gücü istatistikleri e, önem arz ediyor çünkü bu kez e, deprem etkisi özellikle burada arındırılmıştı Şubat ve Mart'ta ama Nisan ayına ilişkin veriye bakacak olursak aslında burada e, katkılar, yani deprem etkisinden arındırılmamış şekilde bizim önümüze sunulmuş veriler var. Ayrıntılarını yine konuşacağız. Bir diğer önemli konuğum ise Bilgi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ege Yazgan bizlerle birlikte. Ege Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Hocam şimdi e, izninizle Murat Bey ile başlamak istiyorum. Murat Bey, özellikle buradaki manşet rakama dair sınırlı bir artış var. sıfır nokta bir puanlık bir artış var. Sizin yapmış olduğunuz anketlerde özellikle şu anda başvuru sayılarını, firma sayılarında olsun, e, koordineli mi, koordinasyonu mu geldi? Ne dersiniz, bir korelasyon var mı?
Geçen ayki görüşmelerimizde verdiğimiz basın bültenlerinde ve yorumlarda bunu zaten ufak bir artış olabileceğini öngörüyorduk. Gerçekten de öyle oldu. İlan sayıları, aday sayıları ve firma yeni gelen firma sayılarındaki artışa paralel olarak dediğim gibi çok ufak bir artış bekliyorduk. O, o da gerçekleşmiş oldu. Mayıs ayı için de baktığımızda firma sayılarının ve ilan sayılarının daha fazla arttığını görüyoruz burada. Mayıs ayı içerisindeki, yani şu anda açıklanmamış olan verilerden bahsediyorum. Mayıs ayı içerisinde aday sayısının da ve başvuru sayısının da biraz daha düştüğünü görüyoruz. Dolayısıyla Mayıs ayı içerisinde de firmaların daha çok çalışan almak için de iştahlı olduğunu gördüğümüzü söyleyebiliriz.
Şimdi e, Şubat ve Mart ayları için deprem etkisinin göstergelere yansıtılabilmesi amacıyla ek bir anket uygulaması yapılarak arındırılmamış ve e, yine mevsim etkisinden arındırılmış nihai sonuçlar yeniden hesaplanarak geriye dönük istatistikler tablolarda da yine e, revize edilmişti. Bu revizeye bakacak olursak Mart ayı revizesi ise yüzde ondan yüzde on virgül bire çıkmış bulunmakta. Deprem etkisinin orada daha sınırlı olduğunu da görüyoruz. Sayın Hocam ne dersiniz? Manşet rakamda deprem etkisinin de yansıtılmış hali bu rakamlar iş gücü istatistiklerinde manşet için.
<clears throat> Evet, sınırlı bir artış var gerçekten. Demek ki daha henüz e, yani bu deprem etkisini burada gördüğümüz görüyor olabiliriz birincisi, ama yani böyle bir ekonomik yavaşlama sinyali veren bir e, tablo yok karşımızda.
Hı hı.
İş gücünde hala bir artış var. İstihdamda da e, artış var ama tabii iş gücündeki artışı karşılayacak kadar istihdamda bir artış olmamış ve işsizlikte de sınırlı bir artış gerçekleşmiş. Ama yani yatay gidiyor diyebiliriz. Yani sonuçta hani burada hala da ekonomi belli bir ölçüde az da olsa bir iş gücü yaratıyor, istihdam yaratıyor. İş gücü daha da fazla geliyor ama e, yani bu, bu manzaradan yola çıkıp işte ekonomik faaliyette bir yavaşlamayı görmeye başladık bu rakamlarda, onun ekonomik faaliyetteki bir yavaşlamanın istihdam üzerindeki etkisini görmeye başladık dememiz mümkün değil. Demek ki hala bu Nisan rakamlarına göre ekonomi yatay seviyesinde istihdam açısından e, devam ediyor. Ama son mesela geçen yılın son çeyreğindeki büyüme rakamı bir miktar bizim orada yavaşladığımızı gösteriyor. Yani bu ilk çeyrekte de bu yavaşlama sürmüştür diye düşünüyorum. Çünkü deprem de var zaten. Dolayısıyla hala orada bir sınırlı bir yavaşlama da olsa gayri safi milli hasıla büyümesinde o istihdam üzerinde kendi etkisini göstermemiş. Belki ikinci çeyrekte ben bu göstergelerin, belki demeyeyim, büyük bir ihtimalle bu göstergelerin işsizlik açısından yavaş yavaş da olsa kötüye gidebileceğini düşünüyorum. Ee, daha sonra yılın ikinci çeyreği açısından da bu trendin devam edeceği kanaatindeyim. Ama ne kadar olacak? Önemli olan bunu olabildiğince sınırlı biçimde tutabilmek. Ee, çünkü işsizlik özellikle de şu anda son derece önemli bir gösterge. Onu çok yakından takip etmemiz gerekiyor. Zaten son iki yıldır e, gerçekten alım gücü ciddi zayıflamış bir e, toplum var.
Evet.
E, gelir dağılımı da ciddi bir biçimde bozulmuş. Bunun üzerine bir de işsizlikte bir bozulma, ciddi insanları rahatsız edecek bir bozulma gelirse o zaman ciddi bir sorunla karşı karşıya kalabiliriz demektir. Ama biraz da yavaşlamayla burada bir hafif bir bozulma görmemiz kaçınılmaz diye düşünüyorum. Çok teşekkür. Sağ olun.
Şimdi e, aslında ayrıntılara biraz daha değinmek istiyorum. Ayrıntılara bakacak olursak bir tarafta atıl iş gücünü yakından takip ediyoruz. Bir diğer tarafta ise önem arz eden genç işsizlik rakamlarını. Genç işsizlik rakamlarında bir nokta iki puanlık bir azalış söz konusu. Bu mevsimsel olarak mı, okulların kapanması, yaz süreci, yani buradaki kalıcılık durumu nedir Murat Bey? Nasıl okursunuz genç işsizlik rakamını?
Nisan verileri bunlar. Ee, okulların kapanması daha çok Mayıs, Haziran verilerinde daha belirgin bir şekilde ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Görüyoruz onu.
Hı hı.
Hatta eleman.net olarak yaptığımız bir araştırmada da geçtiğimiz aylarda okullar kapanıp okullar açıldığı zaman bu rakamların değiştiği belirgin bir şekilde gözüküyordu.
Görünüyor.
Yani üniversitede okuyan öğrenciler okulların kapanmasıyla birlikte başlıyorlar çalışmaya, daha sonra açıldığı zaman tekrar okullara dönüyorlar. Bunu görüyorduk ve baktığımızda genç işsizlikteki azalma bu şekilde önümüzdeki bir iki veride daha düşerek devam edeceğini öngörmemiz normal baktığımızda.
Firma talepleri ne durumda Murat Bey? Yani bugün ilan sayısına bakıldığı noktada özellikle firma sayıları ile birlikte de o ilan sayısında yaşla birlikte bir aradaki ilişkisel duruma baktığımız zaman firmalarda genelde şöyle bir şey var. Evet, genç istihdam belki etkili olabilir verimlilik açısından ama deneyim de isteniyor. Şu an öyle bir ikilem var. Nasıl dersiniz buradaki aradaki ikileme?
Şimdi önümüzdeki mevsime bakarak söyleyeyim.
Hı hı.
Bununla ilgili de bir geçenlerde çalışma yaptık. Verileri incelemek adına. İçerideki firmaların yüzde on ikisi stajyer ilanı açıyor veya kısa dönemli çalışacak üniversite öğrencisi tercih ediyorlar bu arada. Daha çok hizmet sektöründe, işte finans, medya, pazarlama bölümlerinde gene üniversite öğrencilerini tercih ediyorlar. Ve bu aylarda da bu yüzde on iki üç katına çıkarak yüzde otuz altıya kadar çıkıyor. Yani firmaların, içerideki firmaların yüzde otuz altısı stajyer öğrenci çalıştırmak istiyor. Bunu görüyoruz net bir şekilde ve çalışan öğrencilerin de bu işlerde devam etmesi yüzdesi de gayet yüksek. Çünkü sadece tek bir, bir aylık, iki aylık staj olarak bakmıyorlar buna. Firmalar yetenek arayışı içerisinde. Son yıllarda özellikle yetenekler çok değerli. Hiç kimse içeride çalışan, iyi, verimli çalışanı kaybetmek istemiyor.
Evet.
Dolayısıyla stajdan alıyor şirkete ve verimliliği yüksekse aidiyetini sağlayıp uzun yıllar çalışmasına yol açıyor.
O halde rektörümüze de soralım hocam. Şimdi genç işsizlik noktasına geldiğimiz zaman hep kronik sorun olarak karşımıza çıkıyor. Ne eksiğimiz var bu bağlamda? Az önce söyledi Murat Bey de, stajdan alıp devam ettiriyor çalışma temposunu ama bu bağlamda eğitim ve endüstri işbirliği hep zamanda tartışılırdı. Bugün geldiğimiz noktada nasıl görüyorsunuz genç işsizliği ve müfredat arasındaki ilişkiyi?
<clears throat> Şimdi bu ciddi bir sorun. Hala orada tamam biraz belli mevsimsel etkiyle biraz azalmış gibi görünüyor ama bu gerçekten sorunun hani yavaşladığı veya birazcık e, çözülmeye başlandığı anlamına gelmiyor. Bu böyle dalgalanmaları zaten orada görüyoruz. Dolayısıyla e, gerçekten yapısal bir sorun olduğunu, uzun zamandan beri devam ettiğini, sadece bizle de ilgili değil tabii, bütün dünyayla ilgili bir sorun olduğunu ama bizde de çok uzun zamandan beri devam ettiği ve kronik bir sorun haline gelmiş. Nedir problem? Genel bir problem var aslında galiba, yani bunu da Murat Bey de belki e, bu konuda e, benzer şeyler söyle, söyleyecektir. Şimdi e, genel problem şu tabii, iş, belli bazı işler var ama bu işlere uygun bir e, ortada bir profil, çalışacak bir profil söz konusu değil. Bu çok sıkça da tekrar edilen bir şey. Neden değil? Tabii buna eğitimle ilgili bir problem mi var burada, yoksa daha başka bir sorunla mı karşı karşıyayız? Ee, şimdi mesela eğitimle ilgili bir problemimiz olduğu bence açık. Çünkü birçok bölüm üniversitelerde de aslında çok eskiden kalma e, bir oluşturulmuş ve buradan çıkan mezunların birçoğu işsiz kalıyor ya da e, farklı e, aldığı eğitimle ilgisi olmayan kollarda çalışmak durumunda kalıyor. Veya e, gençler aslında kendilerine sunulan niteliksiz işleri beğenmiyorlar ama üst düzeyde nitelikte işler varsa da nitelikleri onlara uygun değil. Şimdi burada bir sorunumuz olduğu kesin. Hem üniversite eğitimiyle hem lise eğitimiyle, orta eğitimle ilgili olarak ciddi bir problemimiz var. Ee, bu, bunu gideremiyoruz, bunu karşılayamıyoruz. Ne yapılması gerekir tabii diye baktığımız zaman bu da e, çok ciddi bir sorun. <laughs> Nasıl üzerinden geleceksin? Sadece üniversitelerin o şekilde eğitim vermeye dönmeleriyle bu problem hallolur mu, yoksa orta öğretimden başlanacak ciddi bir e, hamleye mi ihtiyaç var? Benim kanaatim tabii üniversite bu sorunları çözmek için biraz geç bir yer. Tabii ki çok önemli bir yer ama önce oraya gelecek olan insanların buna hazır olmaları gerekiyor. Ama bizim de müfredatlarımızı ve bölümlerimizdeki müfredatları veya yeni bölümleri, üniversite sanayi işbirliklerini hızla üniversitede canlandırmamız da gerekiyor tabii üniversite açısından bu problemi ortadan kaldırmak için. Bu önemli bir problem. Yani bunu küçümsemek mümkün değil. Çünkü siz zaten genç işsizliğiniz demek şu demek, siz e, yeni kaynaklarınızı kullanmıyorsunuz ekonomide. Çünkü bunlar e, ve kullanmadığınız sürece bunları da iyicene zaten işi, e, işten uzak tuttuğunuz bütün o geçen süre içerisinde de e, zaten e, geri, işe geri dönme ya da işe başlama olasılıklarını da yavaş yavaş düşürüyorsunuz ve e, ülke olarak çok ciddi bir kaynağı kullanamaz hale geliyoruz.
Evet.
Bu, bu problemli. E, buna e, tabii önem göstermek lazım ama bu genel bir e, işsizlikle mücadelenin zaten gerçekleştirilmesi gereken en önemli ayağı. Çünkü burayı hallettiğiniz zaman zaten genel işsizlik oranı da üç aşağı beş yukarı halledebilirsiniz gibi görünüyor. Bu on, yüzde on gibi bir oran zaten Türkiye için neredeyse, yani en Türkiye'nin en hızlı büyüdüğü zamanda bile e, karşılaştığı bir işsizlik. Bu da çok ciddi bir kronik bir e, yer almış durumda. Böyle bir oranın olması kabul edilemez. Kayıt dışının da bunun üzerindeki etkisi var. Tabii ki bu işsizlik oranının yüzde beşlere falan gerilemesi lazım ki bizim gerçekten kaynaklarımızı kullanıyoruz, insanlara iş yaratıyoruz.
Evet.
Böyle bir kronik sorunumuz e, azaldı diyebilmemiz için e, biraz bayağı bir kat edeceğimiz yol var bu konuda. Çok teşekkür.
Şimdi Sayın Hocam aslında önemli noktalara da değinmiş oldu Murat Bey. E, rakamlara baktığımız zaman değerlerde mevsim etkisinden arındırılmış atıl iş gücü oranı yüzde yirmi üç nokta sekiz. Aklıma gelen ilk soru, emek talebi hangi alanlarda öne çıkıyor artık? Çünkü değişen ve dönüşen bir dünyadayız. Özellikle dijitalleşme ve teknolojik dönüşümün yaşandığı bir dünyadayken şu an bugün hangi sektörler ve hangi alanlarda bir emek talebi yoğunluğu görüyorsunuz?
Ee, hizmet sektörü açık ara önde.
Hı hı.
Ee, güvenlik, restoran, daha böyle e, kolay iş gücü dediğimiz, yani nitelik, niteliğin daha az olduğu yerde e, daha fazla görüyoruz baktığımızda.
Hı hı. Hı hı. Niteliksiz Hı hı.
E, hocamın dediği çok doğru. E, burada olay aslında üniversitede başlamıyor, üniversitede bitiyor gibi gözüküyor ama e, burada çalışmak isteyen e, adaylar, öğrenciler e, bir öncelikle hangi bölümde çalışacağını, nerede e, iş hayatına devam edeceğini belirlemek için e, kendi analizini yapması gerekiyor.
Hı hı.
Bu çok önemli. E, daha sonra doğru işe yerleşme anlamında e, o daha pozitif bir şekilde e, ilerliyor diye görüyoruz. Kendi analizini yapan öğrencilerde. Biz çünkü sürekli e, üniversiteler, meslek yüksekokullarını ziyaret edip öğrencilerle de sohbet ediyoruz. Oradaki iş, iş gücü potansiyelini, ileride oluşacak iş gücü potansiyelinde doğru yere yerleşmesi için rehberlik etmeye çalışıyoruz. Hatta bunun için bir meslek e, rehberi oluşturduk ve maaşlar rehberi oluşturduk. E, dört binden fazla pozisyon ve maaşların olduğu bir rehber oluşturduk ki çalışacağınız yeri, yani hizmette çalışıyor evet. diye söylüyoruz her zaman insanlar ama bitirdiği bölüm farklı. Üniversitede bitirdiği bölüm farklı. Dolayısıyla öncelikle çalışmak istediği yerde okusun, daha sonra daha mutlu bir çalışma hayatı olsun diye çalışıyoruz biz de.
Peki asgari ücret, yani şu anda aslında tespit komisyonu tarafından çalışmaların başlatılabileceği gündemde ve dolayısıyla bu süreçte asgari ücretteki artış oranı ilan sayılarında bir azalışa sebep olacak mı? Siz nasıl görüyorsunuz? Geçtiğimiz yılda yılda iki kere yapıldı, Temmuz ve Ocak olmak üzere.
Evet.
Dolayısıyla bunun istihdam piyasasına etkilerini nasıl değerlendirdiniz?
Yeni bir anket yaptık. Hatta hı hı. sonucunu geçen cuma çıkarttık. Onun verilerini söyleyeyim ben size. Hem firmalara hem adaylara soruyoruz. Sizce asgari ücret Temmuz ayında ne kadar artacak diye yüzdesel hı hı. olarak. Yaklaşık bir oran veriyorlar tabii ki. Yaklaşık yedi bin beş yüz tane katılımcı oldu bu ankete.
Güzel, güzel.
Çıkan sonuç aday tarafında yüzde otuz ile elli oranında bir artış beklediğini söylüyor adaylar. Firma tarafında da aynı oran çıktı. yüzde otuz ile elli arasında bir artış olmasını bekliyorlar. Gene firmalarda, yani kendileri onu bilerek iş, işlerine <laughs> devam ediyorlar diyebiliriz.
Evet.
Yüz, e, ama tabii ki firma tarafındaki yüzde kırk altılık oran yüzde otuz ile elli bekliyor.
Hı hı.
Aday tarafında yüzde elli sekizlik oran daha fazla bekliyor.
İstek ve gerçekleşenler diyelim. Peki Sayın Hocam, siz ne dersiniz? Asgari ücretteki artış iki yıldır aslında bakacak olursak ara zam alınan süreçteyiz. Dolayısıyla Murat Bey'in söylemiş olduğu anket sonuçları da oldukça çarpıcı. Yani böyle bir oran gelir mi ya da böyle ne kadarlık bir oran istihdam piyasasında e, belki bundan sonraki bir kırılmaya yaşatır ya da yaşatmaz, ne dersiniz?
Şimdi <clears throat> evet, yani bu oranlar ne kadar yüksek olursa tabii istihdam piyasasının da işi o kadar zor. Düşük verimlilikte çalışan birçok firma, küçük firma var. Bunların çoğu asgari ücretli insan istihdam ediyor. Verimlilikleri son derece düşük olduğu için, ölçekleri son derece düşük olduğu için. Şimdi Murat Bey'in de bahsettiği servis sektörü, niteliksiz iş gücü, bunlar da bunların içinde özellikle de e, küçük işletmeler yoğunlukta hizmet sektöründe. Orası şişkin ekonominin içerisinde baktığınız zaman mesela zaten hizmet enflasyonuna da bakın, almış başını gidiyor. E, mal enflasyonuyla karşılaştırdığınız zaman yani çok ciddi arada bir büyük bir makas söz konusu. O tarafın canlı olduğunu gösteriyor. E şimdi bir de üzerine e, canlıyken asgari ücret artışları, fiyat artışlarını takip ediyor. Yani bu da enflasyonun o dediğim makasın devam etmesi demek. Bu arada kur da bir süredir değer kaybetmeye başladığı için öbür taraftan gelecek olan bir e, mal enflasyonu da söz konusu. Yani çok ciddi bir hızlanma enflasyonunda e, on, bununla beraber talep de canlı kaldığı sürece görebiliriz bunun e, e, takiben. Şimdi tabii bu kadar hızlı giden bir ekonomi, bu kadar canlı gitmesi maalesef bu kadar da büyük dış açıklar verirken mümkün değil. Yani bunu bir yerde bunun yavaşlaması gerekiyor. Şimdi önümüz yaz tabii, turizm vesaire bu açılardan hani bunların daha çok doğal e, döviz kazandırıcı faaliyetlerde yoğunlaştığı hizmet sektörü vesaire diye görebilirsiniz ama yaz sonunda o bittikten sonra bu konuyla yüzleşmek durumunda kalacağız. Yani burada bir yavaşlama olması lazım. Şimdi asgari ücrete gelince elbette zaten bu enflasyon, ücret enflasyon sarmallarından biraz çıkılması için normalleşmenin dediğimiz normalleşme de biraz yavaşlamayla beraber gelecek. O da ister istemez biraz iş gücü kaybı demek. Ya bu sorundan bu şekilde çöz, bu sorunların bu şekilde çözülmesi maalesef mümkün değil.
Evet.
Burada bir sürü zorluk var. İsteniyor ki tabii daha çok, daha fazla asgari ücret artışı olsun. Ama bu verimli, verimsizlik vesaire bütün bu sorunları çözemediğiniz zaman enflasyon ve bunun ardında yatan burada yaptığınız ücret artışlarının da sonuçta bir, bir ekonomiye bir olumlu bir etkisi olmuyor.
Evet.
Hatta bu sarmalı sürdürmeye yarıyor. O nedenden dolayı ben e, her ne kadar e, sözler bu yönde verilmiş de olsa ben bunun minimumlarda, yani minimum derken tabii istenilen değil, ücreti bekleyenler, ücret artışını bekleyenler tarafından yüzde otuzlarda falan gerçekleşebileceği kanaatindeyim.
Peki.
Belki de altı bile olabilir, onu bilemiyorum ama e, ben öyle olacak kanaatindeyim.
Evet.
Çünkü bir yeni bir yönelim de söz konusu ekonomi yönetiminde.
Evet.
Bu da e, bunu gerektirir diye düşünüyorum.
Fiyat ve ücret sarmalından kurtulmak adına en azından sınırlı bir artış yapılması gerekiyor dediniz. Sayın Hocam çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bilgi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ege Yazgan ve eleman nokta net C E O'su Murat Günay bizlerle birlikteydi. İş gücü istatistiklerini konuştuk. Şimdi küresel piyasalar.